Evet, cümleten selamünaleyküm. Ee, Balıkesir Burhaniye terminaline geldik dostlar. Bugün Balıkesir'i gezmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi e, merkeze doğru ilerliyorum. Ören'e gelmek için e, otogardan merkeze geldim. Merkezde minibüslerin kalktığı durak vardı. Durakta bir minibüse bindim. Şurada beni indirdi. Evet, sanırım şuradan dümdüz inip Kumsal'a gideceğiz. Ören'le ilgili çok güzel şeyler okudum. İsterseniz sahile gidince infoları vermeye başlayayım. Sokakları cıvıl cıvıl. Bir de burayı akşam düşünün. Nasıl güzel oluyordur. İlk izlenim harika. Çok güzel gerçekten. Uçsuz bucaksız bir sahili var. Sahra çölü gibi ya. Çok güzel. Şimdi aşağı ineyim. Biraz daha aşağıda video çekeyim size. Yalnız şu e, sesleri duyuyor musunuz? Ya Ören hakikaten bahsettikleri kadar, hatta bence bahsettiklerinden daha güzel bir yermiş. Yani şu merdivenlerden aşağı inip halk plajına gidiyorsunuz işte. Ören plajı bildiğiniz gibi mavi bayrak sahibi. Burada kendiniz şezlongunuzu falan getirebileceğiniz gibi kiralayabiliyorsunuz da ayrıca. Şöyle söyleyeyim. Fiyatlarını öğrendim sizin için. Şu ön taraftakiler iki minder, bir şez, iki minder, iki şezlong, bir şemsiye, bir hamak yedi yüz T L. Ama şu arka tarafta almak isterseniz beş yüz T L'ymiş. Bilginiz olsun, fiyatlar bu şekilde. Evet. Ben hafta içi geldiğim için çok sakin şu anda. Her zaman söylüyorum, imkanınız varsa hafta içi gelmeye çalışın abi. Hafta içi inanılmaz sakin oluyor. Sanırım şurada gördüğünüz merdivenlerden yukarı çıkınca antik kentin bir kısmını görebiliyordunuz. Evet, Ören bilmeyenler için tekrar edeyim. Burhaniye'nin deniz kıyısında olan dört mahallesinden biri ve sanırım en turistik olanı. Burası güneyde Kanlıca Deresi ile Öğretmenler Mahallesi'nden ayrılıyor. Şu yukarıdaki tepeden inanılmaz güzel bir gün batımı manzarası izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Sahili bence yeterince uzun ve güzel. Sadece kum var. Denizi çok fazla kirli değil ama sanırım rüzgarlı havalarda kirli olabiliyormuş. Şöyle bir iskelesi var. Denizde atlamak isteyenler için yapılmış. Jet ski kiralayabiliyorsunuz. Hatta bir dakika size fiyatını öğreneyim bunun. Bu bisikletlerin fiyatı saati dört yüz T L'ymiş. Gördüğünüz jet skiler de on dakikası bin beş yüz T L'ymiş. Fiyat bilgisi böyle. Evet. Ören gerçekten çok güzelmiş. İyi ki geldim. Ben biraz denize girip buradan Pelitköy'e doğru yola çıkayım.
Biraz yüzdüm. Keşke yüzme yeteneğim olsaydı. Çok seviyorum yüzmeyi öğrenmeyi ama öğrenemiyorum bir, bir türlü. Belki ileride olur. Evet. Artık veda etme vakti geldi. Ören'e. Pelitköy'e gideceğim. Gitmeden burada bir iki tane e, meşhur yer varmış. Bir balıkçı, bir tostçu. Açık varsa onlara bir uğrarım. Hem size bir rehber olsun diye. Oradan da Pelitköy'e geçeceğim. Pelitköy tam karşısıymış. E, ve duyduğum kadarıyla buradan daha güzelmiş. Evet. Sakin biraz. Gerçi hafta içi ama buradaki esnafla da konuştum. Önceki yıllara göre e, işler durgunmuş yani. Neyse, devam edelim. Şu merdivenlerden inip Ören sahile ulaşıyorsunuz. Boş boş gezmeyeyim, yürürken size etrafı da çekeyim istiyorum. Şuradaki evler ne kadar güzel ya. Şurada bir evinizin olduğunu düşünsenize. Şimdi Paplina balık var. İnternette bayağı bir yorum vardı hakkında. Ee, bir gideyim bakayım, size de bir rehber olsun. Çekmeye çalışayım orayı. Şimdi e, Ag Papalina balık evine geldim. Burası. Ekmekleri falan bayağı güzeldi. Birazdan ustam bize bir karışık tabak hazırlayacak. Evet, şimdi balıklar geldi. Bu papalina hamsiye benzer ama Ayvalık yöresine özgü bir balıkmış. Sardalya. Bu da mezgit. Burası da Papalina balık evi. Birazdan fiyatlarını da e, çekerim. Şurada asılı. Papalina balıktan çıktım. E, benim önümdeki tabak iki yüz elli lira tuttu. Bilginiz olsun. Normal fiyatlarda şu anda Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle bu şekilde. Ben beğendim açıkçası. Balığın tadı güzeldi yani. Adam güzel yapmıştı. Şimdi Agino büfeye gideyim. Orada da bir Ayvalık tostu alalım. Orayı, orayı da çok övmüşler. Ondan sonra e, Pelitli'ye doğru yola çıkarız. Çok güzel, sakin bir yer. Abi şu evler, şu evler kimin acaba ya? Allah nazardan saklasın. Harika ya. Baksana. Ne hayatlar var be. Evet, devam edelim. Bu arada hemen denizi gören bir otel isteyenler için Karakaş Otel hemen sahilin yanında. Ayrıca e, Bandırma, e, Burhaniye, Burhaniye'de e, üniversitenin uygulama oteli de var. Bilginiz olsun. E, fiyatı muhtemelen biraz daha uygundur. E, ama sahile yakın değil. Yol üstünde gördüm. Burası hemen Ören sahilin arka tarafında bulunan büfecilerin bulunduğu yer. Agino büfede hemen şurada.
Şöyle burada yine denizde giyebileceğiniz kıyafetleri falan bulabilirsiniz. Şuraya geçelim mi? Çok meşhurmuş burası. Çok övmüşlerdi. Bakalım nasıl yapıyorlar. Tostumuz geldi. Ayvalık tostu bu oluyormuş. Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle fiyat yüz elli T L. Bu arada buradaki üç büfe de aynı kişiye aitmiş. İsimleri farklı, bilginiz olsun. Agino büfeden çıktık. Bize bir tost verdiler. Ayvalık tostu diye. Bol ketçap, bol mayonez, bol sosis. Fiyatı da yüz elli liraydı. Açıkçası ben beğenmedim. Eğer Ayvalık tostu buysa pek de güzel bir şey değilmiş. Neyse, Pelitköy'e gitmeye çalışacağım şimdi. Burhaniye'de bir durağın karşısında bulunan Koçer Apartmanı. Ne kadar tatlı değil mi? Burhaniye merkeze geldim. Biraz da burayı çekeyim dedim sizler için. Ee, Bura Cumhuriyet Meydanı. Buradan Pelitköy'e gideceğim. Pelitköy arabalarını hem duraktan binebiliyorsunuz, minibüslerin durduğu yerden, hem de şurada hemen e, restoran, Baydoğan Restoran var. Oradan binip gidebiliyorsunuz. E, Burhaniye ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Yaşlı nüfus gerçekten çok fazla. Burada birkaç kişiyle sohbet etme fırsatı buldum. Özellikle pandemiden sonra çok artmış buraya göçler ve şu anda inanılmaz bir boyuttaymış. Yani şehrin yaş ortalaması altmıştır desem, altmış falan desem herhalde yalan olmaz. Çok fazla yaşlı nüfus var şu anda burada. Neyse, biraz merkezi ara sokaklarını çekeyim, Pelitköy'e gidelim. Bir de burada bildiğiniz gibi Edremit, Balıkesir tarafında mandıracılık bayağı bir gelişmiş. Aynı Kars gibi sürekli mandıralar görüyorum. Ee, koyun yoğurtları falan çok meşhur. Bulabilirsem bir tane küçücük alıp yiyeceğim. Burhaniye'ye özgü bir tatlı bulduk. Peynir tatlısı mı bu? Adı, ha, adı peynir tatlısı. Kilosu da üç yüz liraymış. Tadına bakalım bir. Şimdi bu Burhaniye'de Beksam Pastanesi var. Oradan peynir tatlısı aldım. Ben üç yüz dedim ama iki yüz yirmiymiş, pardon. Kilosu iki yüz yirmi T L. Bir de buraya özgü, yani Beksam Pastanesi'ne özgü bir simit vardı. Çok güzel görünüyordu. Bir tane de ondan aldım. Burhaniye ile ilgili en son yaşlı nüfusun çok fazla olduğundan bahsediyordum. Buraya çok e, yoğun bir göç var. Yani her yer emekli amcalar, emekli teyzeler. Birkaç kişiyle konuştum. Hakikaten e, emekli cenneti dediler burası için. Burası Ali Çetinkaya Caddesi. Burhaniye'deki tek kapalı cadde bu. Bu Sarıbaş e, Burhaniye'nin yerli firması. Ürünlerini burada üretiyor. Bir bakalım içeride neler var neler yok. Tarihi bir berber. Burası en az elli altmış yıllık vardır. O ilk Sarıbaş'ta yoktu. Ee, şu bir tane daha şubeleri var. Hemen beni oraya yönlendirdiler.
Burada peynir, yani süt ürünlerinin çoğu çeşidini bulabiliyorsunuz. Fiyatları da bu şekilde. Şurada ilginç bir peynir var. Neydi? Kirli Hanım mıydı? Kirli Hanım peyniri. Ee, fiyatı da kilosu mu sekiz yüzdü bunun? Kilosu sekiz yüz T L. Bu Burhaniye'ye ait değil mi? Balıkesir. Balıkesir yöresine ait bir peynirmiş. Bura bana Kars'ı anımsattı ya. Kars'ta da böyle adım başı mandıralar vardı ya. Evet, çıkalım. Fiyatlar da böyle göstereyim. Evet, aklınızda bulunsun. Burada balık ekmek elli lira. Bura e, Koca Cami Muhittin Rumi tarafından yapılmış on sekizinci yüzyıl Osmanlı eseri. Devam edelim hemen. Hemen kapının üstünde şöyle bir levha var. Altında bir Arapça levha var. Arapçası olanlar çevirebilir. Şöyle bir kapısı var. Şu koca caminin arkasında bir sokak var. Komple e, yemekhaneler, restoranlar, köfteciler, tantuniciler. Bilginiz olsun. Hemen şurada da e, Burhaniye Kuvayi Milliye Müzesi var. İçeriye, içeriye giriş ücretsiz. Ayrıca müze kart da istemiyorlar. Sadece isim, soy isim alıyorlar içeri girince. Şöyle bir dolaşalım. Üst katta Kuvayi Milliye dönemine ait e, elbiseler falan sergileniyormuş. Bakalım iki dakika oraya da. Evet, otantik bir ortam. Bir de müze ortamı. Bunlar Burhaniye yöresine ait kıyafetler. Şöyle. Bu kadar. İlginç. Şu kıyafete bakar mısınız? Evet, müze bu kadar. Burası Burhaniye merkezde bulunan Şehit Turhan Bayraktar Parkı. Burada sanırım her hafta salı günü akşam yediden sonra yedi sekiz arasında bir antika sergisi açılıyormuş. Salı günü mü emin değilim ama aklımda öyle kaldı. Bir de şunu söyleyeyim. Burhaniye sanki Edremit'le Ayvalık arasında sıkışmış, böyle bir yanı modernleşmek, gelişmek, batılılaşmak isterken diğer yanı geleneksel yanını korumaya çalışmış bir ilçe görünümünü verdi bana. Yani iki e, kültür arasında sıkışıp kalmış gibi bir izlenim edindim ben. Evet, devam edelim.
Şimdi Pelitköy'e geldim. Pelitköy'e e, minibüsler var. Yalnız saat başı geliyor, bilginiz olsun. Yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor yol. Şöyle göstereyim. Adının köy olduğuna bakmayın. Gerçekten çok büyük bir yer. Yani o kadar çok fazla villa var ki sayamıyorsunuz ve inanılmaz bir sahili var. Şöyle göstereyim. Burada e, ağaçlık, çimenlik oturabileceğiniz yerler var. Hemen bir on metre ilerlediğiniz zaman sizi sahil karşılıyor. Harika. Yani e, Ören'le kıyaslanmayacak kadar güzel bence. Çok güzel bir yer gerçekten. Hemen birazdan infoları vermeye başlayacağım. Şimdi Pelitköy merkezi deniz kenarında olmayıp çok eski bir yerleşim yeri olan bir köydür. Sahil kısmı son yıllarda artan yazlıklar ile dikkat çekiyor. Burası e, havaalanına, Edremit Havaalanı on beş kilometre civarı. Adramı, e, Ayvalık, Edremit gibi yerleşim yerlerine de hemen hemen aynı uzaklıkta bir yer. Deniz nispeten soğuk olmakla birlikte yine e, diğer yerleşim yerlerine göre aşırı kalabalık değil. Bir zamanlar Bizimkiler diye bir dizi vardı. Hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Çok tutulmuştu zamanında. Neyse, e, o ekip Yazlıkçılar diye bir e, dizi çekmişti. O dizi tutmamıştı. O dizinin çekildiği yer işte Pelitköy. Burası mavi bayraklı bir e, sahile sahip. Ayrıca Şubat ayında Pelitköy'de deve güreşleri yapılıyormuş. Burhaniye'nin en güzel sahil kasabalarından biri. Tabii bir on on beş yıl öncesine kadar çoğu kişinin bilmediği bir yermiş ama şu anda e, herkes tarafından keşfedilmiş. Villa sayıları gün geçtikçe artıyor. Tam şezlong fiyatlarını sormaya girecektim sizin için. Gördüm burada. Ee, bir şezlong, e, bir şemsiye iki şezlong üç yüz T L'ymiş. Yani bedavadan biraz pahalı gibi bir şey. Çok pahalı gelmedi bana açıkçası. Evet, biz de biraz yüzelim, sonra Ayvalık'a doğru yola çıkalım. Yani köy diye geçiyor ama Migros var, Carrefour var, BİM var, A yüz bir var. Yani Carrefour bazı şehirlerde bile yok. Burada çok çok büyük bir yer bence. Evet. Biraz denize girdim. Denizi çok dalgalı ve suyu soğuk. Biraz da kirli geldi bana.
Şöyle gözünüzün alabildiğince villalar var. Çok fazla villa var. Ve sürekli sayısı artıyormuş. Hakikaten Pelitköy çok beğendim ya. Çok güzel. Tam bir yazlık yeri. Ve fiyat olarak sanırım böyle Muğla, Antalya, İzmir taraflarına göre daha uygun değerlendirilebilir yani. O açıdan yani burada villa alınır mı alınmaz mı acaba araştırma içerisinde olanlar için kesinlikle gelip görülmesi gereken bir yer. Evet. Benim Burhaniye maceram bitti. Baya bir gezdik. Şimdi Ayvalık'a doğru yola çıkacağım. Burhaniye ile ilgili elimden geldiğince hem fiyatlarını çekmeye çalıştım, hem gezilebilecek yerlerini, merkezini çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şimdi Ayvalık'a doğru yola çıkıyorum. Görüşmek üzere.